Korona tedbirleri hakkında e, düşüncelerimiz farklı. Niye diyeceksin? Çünkü te- ne kadar tedbir alırsa alsın vatandaş iç içe. Şu caddeye bakın. Millet dip dibe gidiyor. Yani eskisine nazaran yani on beş gün on altı gün evde millet kalıyor, hiç olmazsa bu kadar hastalık yoktu. Yani bir günde elli kişi altmış kişi insan ölüyor. Hani tedbirlerin daha çok şey olması lazım. Yasakların da gelmesi lazım yani. Büyümesi lazım. Çünkü millet bak parkın içinde yan yana dip dibe gidiyor. Bunları söyleyeyim. Alınsa millet, bütün millet işsiz kalacak. Öyle ben kendime pay biçiyorum. Yani ben otuz otuz beş senedir bu mesleğin içindeyim. Motor yıkamadayım. Şu anda boş kaldığım halde diğer vatandaşlar da aynı şekilde kalacak. Ama tedbirlerin yani eskisine nazaran on beş gün ev, eve hapsolması lazım. Ama devletin de buna el atması lazım. Vatandaşına bakması lazım. Şimdi bizim millete ne kadar söylersen söyle boş. Maskeyi şu anda burada takar, şuraya gider maskeyi çıkarır. Yani milletimizde suç.
Yani kendimizi aramamız lazım.
Yeni tekbirler hakkında e, tekbirlerin yani gelmesini istiyoruz. Yani dışarı çıkma yasağını Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz. Neden dersen insanlarımız bazı yerlere gidiyorsun. Mesela maske, mesafe, temizlik diyorlar. İç içe oturuyorlar. E dışarı çıkma diyorlar, dışarı çıkıyorlar. E, mecbur ceza yiyecek. Söylediğimiz halde vatandaşlar bazıları tepki gösteriyor. Sana alakadar etmez, ben dışarı çıkarım, gezerim diyor ama maskeyi takılması lazım. Yani yasakların gelmesini istiyoruz. Ek tekbirler derken en azından e, dışarı çıkma yasağı geldiği gibi en azından hastalık azalacak. Ölüm sayısı azalacak. E şimdi dışarı çıktıkları zaman şu an yüz doksan üçünde, yüz doksan üçün üzerinde olduğunu biliyorum. Yani haberlere söylendiğine göre. Bunun azalması için maske, mesafe, temizlik diyorum. Dışarı çıkma yasağını Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyoruz.
Sen, sende cevaplar çoktur yani. Sende cevap sorular var.